Evet, Bergama gezi turundaki sıradaki etapımız Kestel Barajı'ndayız. Pergamon Antik Kenti, yani Akropol'ün arka tarafında bulunan. Az önce Akropol'e çıkarken yol ikiye ayrıldı. Sağa mı döneyim, sola mı döneyim dedim. Önce bir sağa bakayım dedim. Sağa döneyim dedim. Şöyle hani göletlerde olur ya, yapı şöyle neyse. Bakmıştım, antik kentin arkasında bir baraj görünüyordu. Hem tesadüfen hem de yanlışlıkla barajı <laughs> keşfettim arkadaşlar. Şu arka taraf Pergamon Antik Kenti, kayanın arka tarafı, kayanın bu tarafı da böyle bir Kestel Barajı arkadaşlar. Kestel Barajı'nın şöyle tam yanına yaklaşamayacağım. Buranın ya yabancı olduğu için yanına yaklaşamam, görevliler falan gelebilir. Ama etrafında şöyle bir yol var. Yerdeki kola şişelerinden falan anlaşılacağı üzere galiba burası buranın yerlileri tarafından kafa dinlemek için gelinen bir yer. Şöyle bir yol boyunca gideyim, Kestel Barajı'nı size göstereyim. Şöyle bir açıdan Kestel Barajı sağ çaprazdan göstereyim. Sonra fotoğraf çekip tekrar geldim yol döneyim. Kaleyi göstereceğim. Sonra Akropolis ve buranın köftesini yiyeceğiz. Şöyle yolun sonuna doğru. Burası dar. Arka tarafı biraz daha geniş bir şekilde. Şöyle soldan gidilecek gibi ama neyse, bu kadar da yeterli galiba. Hem benim için hem sizler için. Şu elimle işaret ettiğim yerde su barajı için yapılmış yapay şey. Geçen memleketteki Gümeli Göleti'ndeki yer gibi. Gerçi her gölette de var. İşte bu açıdan sizler için Kestel Barajı arkadaşlar. Görüntüsü sağ çaprazdan. Ha, bu baraj şöyle elimle işaret ettiğim yere doğru, yani şu iki dağın arasına doğru ilerliyor. Ha. Ben de bu küçük yerinde kaldık yani barajın. Karşıda çoban geliyor. Umarım köpeğe falan saldırmaz. Şurada bir gözetleme kulesi var. Bir de onun tepesine çıkayım. Ne yazıyor? Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Bizim tepeden manzarasına bir bakacağız abi. İşte burası fotoğraf çekilmek için yapılmış bir yer galiba. İşte Kestel Barajı. Bugünlük Kestel Barajı'ndan, yani bugünlük dedim yani şimdilik Kestel Barajı'ndan şimdilik bu kadar imzam eşliğinde. Takipte kalınız. See you.